Bakın balıklar ters dönmeye başladılar.
Kovayı kapatacağız şöyle. Şuraya laylon çakıvacağız. Şuraya lamba yakıvacağız.
Kendini sevdiriyor. Şöyle boynu kaldı. <laughs> Bak teyze. Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz Nadir Soyal YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz dostlar. Bugün videoyu şöyle her zaman gibi, yani bu aralar her zaman gibi derken çatıdan videoyu başlatmaya <laughs> bayağı alıştık. Güneş enerjisi akıtıyordum birkaç yere. Oraları contasını değiştirdim. Şöyle elimde de anahtar var. Bacanı, kalorifer bacasını şakmasını çıkartıp güzel bir şekilde şuradaki sırıkla içini temizleyeceğim. Bazı aşağıya doğru fazla bir şey yoktu arkadaşlar. Yukarıda bayağı bir şöyle vurdukça bakın şöyle dökülüyor. Bakın. Kurum birikmiş. Tabii köydeki işlerden bir tanesi de kış gelirken baca temizlemek. Şimdi yavaş yavaş bunu temizleyeceğiz bakalım dostlar. Nereye, nereye, nereye? Arkadaşlar bahçemizin görüntüsü, kuş bakışı böyle bu şekilde. Şöyle şurayı da göstereyim size. Bacamız bayağı baksıysa içi full kara kapkara dolmuş. Babam da şimdi pens almaya gitti. Anahtarı ben götürdüm de babam da hemen orada uçtaydım. He? Aşağı mı indirdik ki baba? Bir bak bakalım. Arkadaşlar çatıyı güzel bir şekilde bacayı temizledik. Ondan sonra güzel bir şekilde babamla beraber tarhana çorbası içtik. Çayımızı içtik. Şimdi tekrardan yer işlerine başladık. İneğimizi yukarı, koyunlarımızı güydüğümüz yere, yani oradaki tarlaya çıkartacağız. Ondan sonra güzel bir şekilde havuzumuzu temizleyeceğiz. Havuzu içi bayağı bir karardı. Balıklar görünmüyorlar artık. Güzel oranın suyunu boşaltıp havuzu da güzel temizleyip balıkları da güzel bir kovanın içine almayı düşünüyoruz. Değil mi kızım? Kızım da sabırsızlıkla dışarı çıkma bekliyor. Şimdi ben bunun kovasındaki suyunu dolduram. Ondan sonra bunu dışarıya doğru salalım. Zeytinim. Dur bakalım çıkacağız dışarı, dur. Dur kızım. Haydi kızım. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, hep puan atmayı da unutmayın. Bakın doğru direkt suya gidiyor. Köyde her... Ondan sonra kör gazımızı da arkadaşlar daha önce şurada tavuklarımız duruyordu ya, onu da göstereyim. Civcivleri büyüttüğümüz yer. Burada hafif bir temizlik yaptıktan sonra bakın buraya göstereyim böyle. Kör gazımız da şu yuvanın içinde yatacak. Günlük onu burada çıkartacağız. Niye hindileri yanına koymuyorsunuz diye soracak olursanız da, çünkü bir tane sakat hindimiz var. Kör gazımızı da gözü görmediği için sakat olan hindimizi çiğneyip öldürme tehlikesi var. Ondan dolayı burada kendisi bir bakım yapacağız. Bir iki ay baktıktan sonra burada biraz daha havalar soğuyunca da kesmeyi planlıyoruz bakalım. Çünkü daha fazla da hem ona eziyet hem de gözetlemesi zor oluyor arkadaşlar. Aç kalıyor genelde. Burada çünkü onun yemini suyunu alacağı şimdi hapı gösterse var değil mi hap? Bakın hap yutturacağız şimdi. İkiye böldü değil mi? Tek yutuşta yutturuyorduk. Parazit hapı yutturacağız. Buna hiç daha bu yaşına 3 ayına oluncaya kadar hiç yutturmadıydık da. İlk defa şimdi yutturacağız.
Sen suyu al ya.
Ben suyu alayım. Tutabilecek mi? Şöyle bizi çekecek biri olsa çektirdik değil mi de.
Boş ver, öyle atalım.
Öyle atalım.
Aha.
Oğlum sırtı kararmış mı? O su mu değmiş kendisi?
Yok değil.
Rengi öyle değil mi?
İşte
<laughs> Arkadaşlar yağmur yağdıktan sonra haydi yürü. Bayağı bir yerlerde yeşil otlar çıkmaya başladı. Yağmur yaradı yani her şeye. Ben yine yukarı çıkartıyorum. Böyle otlaya otlaya bu aşağı kadar gidiyor da gözümüz yönden kaybolmasın. Bizi de sonradan uğraştırmasın diye. Yukarı götürüyorum şimdi. Haydi. Hemen gidiyormuş aşağı. Haydi. Tekrardan su molası verdik burada. Suyu yarısını içmiş, yarısını bıraktıydım. Şimdi biraz otladı ya, biraz daha su içiyor. Okey arkadaşlar. Nerede otlayalım. Hemen dışarı çıkmışlar arkadaşlar. Havuzun suyun vaziyeti böyle. Bakın hiç dibi görünmüyor. Şimdi şuradan vanasını açtım ben. Şöyle göstereyim. Şuradan çektiğimiz suyla da bakın su da akıyor. Ondan sonra şunu şöyle de göstereyim. Orada bakın şöyle İlyan'la orada bir tane bakacımız var. Ona da buz gibi sondajdan suyu doldurdum. Sondajı fişini çektim şimdi de. Bu şekilde buranın suyu boşalıyor şu an. Ne oldu? He? Artık birbirlerine uyum sağladılar bakın. Muhteşem dörtlü kör gazı aşağıya alacağız. Bunlar da böyle burada tavuklarla falan hep beraber takılıyorlar böyle güzel bir şekilde. Şunlardanki civcivlerimizi hepsini sahiplendirdik arkadaşlar. Bunları da almaya gelecekler. Horozlarımız da güzel güzel büyüyorlar. Arkadan yerişiyorlar. Onları hepsini satacağız, keseceğiz, kendimiz yiyeceğiz bir şekilde. Onları da harcayacağız. Böyle. Şu gazı biraz şey tuhaf arkadaşlar ya. Deseni farklı. Sanki hiç böyle bunlara benzemiyor. Burada mıydı? Su mu içiyorsunuz? Heh, gözü görmeyen gazımız buradaymış. Sana güzel bir yer yapmadım. Arkadaşlar ben şunu yakalayayım da. Bakın karar pazarı gidiyor hayvan, ne yapsın. Yemi suyu önünde olsun. Rahat rahat takılır orada. Arkadaşlar en sonunda yakaladım. Şöyle boynu kaldı. <laughs> Baksanıza. Maşallah. Vallahi bayağı ağırlaşmış. Şimdi orada daha çok ağır. Arkadaşlar tüyleri yumuşacık ya. İnsanı bayağı üstüne doğru yatıverası geliyor. <laughs> Baksanıza. Bayağı koştu ama beni gözü görmüyor görmüyor ama çarpa çırpa gidiyor. Ne yapsın hayvan? Şimdi düşüncelerin nedir? He? <laughs> Dostlar, gözü görmeyen gazımızı ortam burası olacak. Akşamları burada yatacak. Gezinme alanı böyle güzel böllü bir yer. Suyu hemen şurada. Günlük her gün suyunu dolduracağız. Zaten burayı biliyorsunuz. İncir ağacı, fındık ağaçlarının dibinde. Bir de yeni dünya var şurada. Güzel bir gölgelikte burada. Yarı güneş, yarı gölgelikte hayatını sürecek. Buna isim koyalım mı? Ne dersiniz? Bu gözü görmeyen gazımıza. Bak benim sesimi duyunca kaçıyor. Bak arkadaşlar bak gidiyor çarpıyor bak. Bak. Gördünüz mü? Hani böyle nasıl desem size. Artık yemi yerini öğrendi. Suyu yerini zaten o kendisi burada daha önce yaşadığı için buluyor. Burada kesilinceye kadar burada kalacak. Ne dersiniz? Buna da güzel bir ismi hak ediyor bu gözü görmeyen gazımıza. Ne diyelim buna? Benim aklımda bir tane şey var ama hani gemilerde bir gözüne bandaj sarıyorlar. Korsan. Korsan diyelim mi? <laughs> Arkadaşlar gazımızı yerimize koyduk. Bu arada sabah he? Alacan'ı da iç parazit hapını da attık. Güzel oldu gayet. Şöyle şuradan doğru şöyle ilerleyelim. Burada doğal bir üzümümüz var arkadaşlar. Şuradan biraz üzüm yiyelim mi? Hazır buraya gelmişken baksanıza. Üzümlere. Bunu babam yaptıydım buraya. Babam diktiydin. Etrafında güzel yapmış bakayım. Maşallah şu üzümleri güzelliğine bakıyor ya. Vallahi. Ey maşallah maşallah. Çok güzel değil mi? Burada böyle bir sürü var. Biz <laughs> bacayı temizledik ama annem de bunları yıkaya olan kurum hep buraya inmiş. Bakın şuraya kapağı. Kapağı nereye bulduk? He? Anne yeni garfiyo alsak bunu dışarı alamalı da bunun kapağını nereye koyduk? Onu bulamıyorum. Bak arkadaşlar. Tam böyle bu kadar kül çıktı ya. Şu çıkan küle bakayım. Daha bu kadarısı da buraya etrafa yayılmış. Annem yıkıyor şimdi. Şuradan aşağı gelmiş yukarıdan bir sütlükçe. Ben şimdi orayı kapatacağım. Tıkanmış olabilir bilmiyorum tam da. Bak arkadaşlar şöyle tenekeyi kullanarak buraya böyle bir şey yaptık. Şu şekilde. Heh. Burayı böyle güzel kapatıyoruz. Şöyle. Böyle kapatıveriyoruz. Arkadaşlar şimdi havuzun yanına geldik. Ev nasıl fışkırıyor değil mi?
Fışkırıyor baksana.
Vallahi bunu böyle yapsak motor içinde kalması gerekiyormuş. Öyle o şekilde yanar dediler de. Aslında böyle daha güzel tanzik veriyormuş. Su azaldıkça ortaya çıktı. Baksana balıklar bile görünmüyorlar ya. Bu suyu bitmesini bekliyoruz şimdi burada.
Arkadaşlar bakın motoru kapattım. İyice motoru seviyesi sesinde yankı yapmaya başladı. Su seviyesi iyice düştü. Hep yaprakla şöyle göstereyim. Dibine şey yapmışlar. Çökmüşler. Az kaldı balıklar. <laughs> Vallahi balıklar fırtına gibi sağa sola acayip kaçışıyorlar. Bunlar da buradaki sudan yararlanıyorlar. Bakın şöyle göstereyim size. Bunlar da böyle. Yani bu iş en fazla gazlarımıza yaradı. Ne güzel öyle oyalanıyorlar bakayım. Bekle Allah bekle. Su az görünüyor ama bir türlü. Gerçi hortumlar da fazla kalın değil. İnce hortumlar da. Suyu akıtmaya çalışıyorum. Baya baya azaldı ama. Yani nereden baksanız 1,5-2 saatten beri başında bekliyorum. Az bir yer kaldı. Balıklar da böyle buradalar. Bakın görüyor musunuz? Şimdi bunları yakalayacağım. Su iyice çekildikten sonra. Su iyice de iyice pislenmiş ya. Şöyle göstereyim size. Bakın. Hemen böyle pis pis yosunlar karşıya çıkıveriyorlar da. Yapraklar da hep dibine çökmüşler. Şimdi bu alabalık havuzumuzu güzel bir şekilde temizleyeceğiz. Balıklar iyice telaşa kapıldılar. Şu motor çok güçlü arkadaşlar. Acayip üflüyor. Zaten videonun başında da gördünüz. Neyse beklemeye devam. Fazla korkutmayalım. Bakalım. Bekliyoruz. Arkadaşlar havuz temizleme işimiz biraz problemli oldu. Şöyle biraz temizledik ama biraz da sonra bıraktık. Balıkları birazını kovaya korkomaz. Bakın balıklar ters dönmeye başladılar.
Zaten kovaya olmadanlar da şurada çırpınmayla ezilmiş abi.
He, kenara sağa sola çırpın, yani su iyice azalsın. Ben bunları kovaya koyup soğuk suda doldurdum da sondajdan tekrar suyu açtık.
Onları da oldu.
Artık 3 tane 5 tane zayiat vereceğiz. Çok şükür ondan kurtaracağız herhalde de. Motoru da şuraya koyduk. Su azken şu başta çalışmaya. Bakın ne kadar güzel akım veriyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle yakından göstereyim size. Ama şöyle birkaç tanesi yaşıyorlar ama tekrardan hayata da dönebilirler. Tam bilmiyorum da. Bu anlam böyle başlarında duruyoruz. Üzüldük ama değil mi baba? <laughs> Yapacak bir şey yok.
Bir daha temizleme o şekilde yapmayacağız ya.
Bir daha o şekilde yapmalım ya. Vallahi. Arkadaşlar balıkları hepsi sarhoş gibi. Babam da üzüldü. Arkadaşlar bunları hepsi benim makineden çıkardığım tavuklarım bakın. Şunu sadece sonradan hani kışı başında aldığımız tavuklardan o. Bunları hepsi onları yakaladı. Şu da oradan. Maşallahları var bakın hepsi büyüdüler. Kış, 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 kış. Buraya içeri girmeyin. Hadi. Kış. Şu horozumuzu Lan yapma. Şu parayla aldığım astrolop. Bir tane iki tane almıştım. Bir tanesini gaz ezdiydin. Onun dışındakiler Böyle gayet güzel dostlar. Baba sen ne güzel görünüyorlar şunlar ya. Şunların güzelliklerine bak. <laughs> Ya sen He.
Hadi. Gel. Çek bir şeyden atsa.
Ne?
Çek de diyor.
He, sağ WhatsApp'a mı koyacak?
Şeyden sonra. Gaz da geliyor, gazlar da geliyor.
Nerede lan? Baksana bunlar. <laughs> Arkadaşlar iş çıkışından <laughs> babam aynı işten geliyorlar. Yorgun yorgun geliyorlardı. Bunların mesaisi bitmiş. Akşam eve geliyorlar. <laughs> Baba bak o gaz alıştı bunlara. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hadi. Ne oldu? Bunlar bak kapıyı açacağız zannediyorlar mı? Hayır Zeytin. Hayır. Beni yıkacak. Arkadaşlar koyunlarımız da geldi. Hadi biraz otlayın. Koçumuza bakayım. Maşallah arkadaşlar hepsi de yumurta gibi, pamuk gibi. Ama balıklarımıza üzüldüm ya. İnşallah zayiat vermez. İlk aldığımızda, ilk getirdiğimizde de alabalıklarımızdan bayağısına böyle bir zayiat verdiydik. 5 tane öldüydün o zaman. Çoğu ters dönüktün. Ama çoğu da kurtulduydun arkadaşlar. 5 tane zayiat verdiydik. Bunlar hocamızı koyunlarına çağırıyor abi. Hadi gelin. Gidiyoruz. Gel. Lokum. Gel kızım. Boğuran Lokum. Eşimin kuzusu arkadaşlar. <laughs> Şu sütlaç. Değil mi sütlacım benim? Bu insandan hiç korkma. Elimde balık koku ama biraz kusura bakma, idare et. Koçumuz Rıfkı. Sırtında kırmızı boya var. Şu Nazlı. Arkadaşlar bakayım bu Nazlı. Arkadaşlar böyle burada bunlarla güzel bir şekilde vakit geçiriyorum. Hava da akşam artık yavaş yavaş kararıyor. Karar <laughs> koyunlarımız bu tarafta. Zeytin kızım bu tarafta. Zeytin kızımı çok soran var kızgınlığa geldi mi diye. Maalesef daha kızgınlığa gelmedi. Bekliyorum vallahi. Belki 4 aylık olunca yavrusu geliyor. Daha yavrusu 3 aylık olduğu için biraz geç oldu ama yaşı da var biraz arkadaşlar. Böyle çok yaşlı olmasa da yaşı var yani. Onu da yalan konuşmaya gerek yok şimdi. Bunları da artık yavaş yavaş yerlerine koyarız. Akşam soğuğu çıkıyor. Artık eskisi gibi değil. Yarın belki bir elma pekmezi yapabiliriz dostlar. Toplayacağız. Babam yiyecek kadarını ayırırız. Kış günü yiyiriz dedi. Bir yere istif ederiz dedi. Diğerlerinde de çok fazla olsa pekmez yaparız dedi ama bakacağız duruma göre.
Nadir, buraya bir paşa yapalım. Ondan sonra şuradan teli açalım.
Bıldırcınlar için bu.
Bıldırcınları buraya yuvaya koyuyoruz. Lamba da koyuyoruz oraya ama.
Yani poza bakalım. <laughs> Baba.
Büyüyünceye kadar. Olmaz böyle.
Ulu.
Bak şuraya yarın şey yapalım.
Astrolaba bak. Şu astrolap. Uzaydan gelmiş. <laughs> Bu hep seni bekliyorlar. Baksana şunlara.
Buradan doğru buraya böleceğiz.
He.
Burayı da kapatacağız şöyle. Böyle çakıvacağız. Şuraya lamba yakıvacağız. Şuradan uyuyabiliyoruz galiba biz bunları. Ha, uyuyoruz, açıyoruz.
Bu o zaman ne yapacağız? Delik mi bırakacağız oradan? Yoksa bayağı açık olsa soğuk olabilir içi.
Şöyle. Ha, şuradan kapıyı açabiliyoruz biz. Tamam, burayı teli açmaya gerek yok. Şuradan şöyle bölüvereceğiz şuraya. Böyle şey yapacağız. Akşam burada onlardan sıkıştıracağız buranın içine.
Kovu vereceğiz.
Bu vereceğiz. Burada dursunlar.
Bunu neyden yapacağız? Plastikten de yapabiliriz aslında.
Plastikten yapacağız. Uğraşmayacağız.
Ya ben de ne diyorum biliyor musun? Hemen götürmeyelim. Bıldırcınlar biraz daha büyüsün. Ondan sonra götürürüz goruz diyorsun. O zaman sadece yukarıdan aşağı naylon saldırmasak yeter. Bu naylonu her tarafına yapmarız. Kış günü ne yapacağız biliyor musun?
Yok, naylonu her tarafını yapacağız. Şuradan doğru şöyle çakacağız. Aynı sere naylon gibi enecek buraya. Böyle yuvarlayıvereceğiz yukarı.
Üst taraf.
Serenin sere önü gibi.
Ben o zaman şöyle yapalım. Komple şuradan doğru şöyle bir alalım çatıya şöyle yukarı. Oradan doğru şöyle de aşağı geçiriverelim.
Aynı öyle yapacağız işte. Çatının şekline göre devam edecek işte.
Öyle olsun, öyle yapalım.
Şimdi aslında çok kıymetli.
O teller pahalı tel baba da.
Pahalı önemli değil de bize.
<laughs> Arkadaşlar şurada oturup şunları izlemek var ya. Bambaşka bir şey ya. Bilmiyorum siz ne kadar hoşunuza gidiyor, ne kadar seviniyorsunuz bilmiyorum da. Ben bunları oturup rahat bir saat böyle. Gel gel gel. Gel. Şunu elime kaka atacak. Bir saat bunları hiç durmadan burada izleriz böyle. Gel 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 gel. Gel. Bunları üç erkekse yandık vallahi. O zaman sıkıntı, gel. Bak. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel buraya. Gel. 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 <laughs> Şuna bak bak, karşı geliyorlar. <laughs> Gel. Gel. Ne yapacağız? İneği indirelim mi yavaş yavaş?
Ne diyorsun ya?
Önlerine yem döküyoruz. Arkadaşlar bakıyor babam her sabah bunları yem veriyor bakıyor ya genelde. Hep babamın etrafını sardılar o yüzden. Baksana babam, <laughs> babam afuru güzel dolduruyordu arkadaşlar şöyle. Şöyle yayıvalım. <laughs> Güzel davarlarımıza. Oraya da koy.
Bu iyi oldu baba oraya. Bunlar da hemen her yere giriyorlar ya. <laughs>
Çok böyle olacak da.
Arkadaşlar baksanıza koyunları şeyine böyle toz gibi 10 numara. Çünkü bu da yeri kuruluğundan böyle. Burada galiba. Arkadaşlar aşağı gittim geldim. <laughs> Bunlara da buğday götürmedim. Akşam öğünü komple bunları doyurdum baksanıza. Hepsi de yiyorlar. Buğday götürmedim. Herkes böyle ufak ufak sebepleniyor bunlardan. Tony, senin yemeği de vereceğim. Bunlar içeri girsinler. Şimdi sağ verince sen de bunlara saldırıyorsun. Senin yemeğe geliyorlar bunlar. Gazlar da tavuklar da burada. Koyunları yiyeceğine gelelim şimdi. Koyunları da güvereceğim arkadaşlar da. Bakın koyunlar iki de burada. Hoppa. Şöyle arpa ezmesi. Oğlum. Oh. <laughs> Sen bunu yer misin? He? Sen bunu yemezsin ki. Bu koyunları. Hadi yiyeceğim bakalım hadi. Arkadaşlar vallahi arpa yiyor ya. Hiç ilk defa arpa yiyen köpek gördüm. Ben sen yemeği vereceğim oğlum. Sen bırak şimdi. Gel gel. Gel. Zeytin de geliyor. Geliyor bakalım hadi. Kimse görmeden. <laughs> Gel gel gel. Sütaç gel kızım. Sütaç gel. Sütaç mı? Bak ne var elimde bak. Gel. Bak elimde ne var? Gel bak. Bak sütaç. <laughs> Sütacı kandırdık. Gel bak gel. Gel boynu kaşı ver. Koyunlar bizim almayacağımızı anlayınca otlamaya başladılar bu bak. Yayılıyorlar. Değil mi?
Bunlar akşam şeyinde daha otlayalım.
Akşam serinliğinde daha güzel otlayallar da. Şimdi biz alacağız. Dama giriyoruz. Yem götürdüğümüzü falan görünce kapıya hamle yapıyorlar. Biz de böyle buraya oturduk arkadaşlar babamla beraber. Bunlar da o zaman <laughs> geri vites yaptılar. Otlama başladılar. Zeytin zaten o hiç oralı olmuyor. Bizim koyunlar da güzel güzel otluyorlar burada. Şimdi koyunları kıyacağız arkadaşlar. Hem havuzu dolmasını bekliyoruz. Hem zeytini de eltiriz giderken. Bunlar da bir ot kopardıkları kârdı yani. Bir tane kaybı dişi koyuna Nazlı'ya bir tane şey alacağım. Çanal alacağım. 300 lira dediler ama. Bir ay daha almasak 400'e çıkarttılar değil mi?
Öyle ki.
Kayışıyla beraber şöyle büyük çam var arkadaşlar, sordum. 300 lira dediler. Ben de artık bir tane kay alırım dedim. <laughs>
Burada maşallah çalışıyor.
Alvalım mı bu bir tane?
Şu mu?
He.
Olur.
Ses yapalım çok böyle çangır çangır burada. Gerçi yapsın, sesleri duyulur. Belki bir şeyden korktular, bir şeyden ürküdüler hemen.
Zaten bir yere mi gidiyorlar burada?
<laughs> Karşıdan koyun sesini duyunca hoca bir yere gidiyor yine bu. Eline merdiveni almış.
Elma topla.
Elma mı topluyor? Heh, yattı bak.
Kendini sevdiriyor. Arkadaşlar buna annesi bakmamış. Büyük ihtimal bu sütlaç evde bakmışlar buna. O yüzden hemen bizim yanımıza geliyor. <laughs> Ulan çektim ya baba. Gel sütlaç. Gel kızım. Bunlara var, çekirdek var ya aşağıda. Orada bir poşet kocaman çekirdek var arkadaşlar, yememişler. Onu da ev yanında bırakmışlar. Ben de oraya kenara koydum da. Bunları buraya gelirken elimde avucumda götüreceğim. Bunları kendime alıştıracağım böyle daha çok. Sütlaç geliyor gerçi de. Ama Koç'a, Rıfkı'ya kesinlikle arkadaşlar elimizden bir şey yedirmeyeceğiz. Çünkü o çok tehlikeli. Gel, gel Sütlaç gel. Gel kızım. Babam koyunları açıver ya şimdi. Koyunlar da gelecekler. Ben kapılarını açtım. Yemlerini de verdim dostlar. Akşam soğuğu da çıkmaya başladı. Biz de yavaş yavaş inelim. Ama önden ağır vasıta Zeytin kızım geliyor. Bunu şuradan doğru şöyle uğurlayalım. Koyunlarımız koşarak giriyorlar. Dur lan. Önden Rıfkı geldi. Rıfkı en önden tavukları kova kova geliyor. Diğerlerini de bekliyor. Hadi gel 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 gel. Sütlaca bak. Haydi. Doğru yeme. Kütür kütür yem yiyecekler şimdi. Arkadaşlar bakın. Hepsi güzel güzel yemini yiyorlar şu an. Ben de şöyle çekeyim size. Ye ye aşkım ye. Korkma. Hadi Rıfkı güzel güzel ye. Neyse rahatsız etmeyelim fazla. Arkadaşlar son olarak da zeytin alıyoruz. Ben yemini verdim. Alacaya da güzel bir şekilde yem verdim. Şimdi yavaş yavaş bu da ahıra doğru gidiyor. Bu da güzel bir şekilde. Hayvanlarımız karnı tok. Şimdi yavaş yavaş sıra bize geliyor. Biz de bu akşam bacanağıma, baldızıma misafirliğe gidiyoruz. Kozcağız'a doğru. Hadi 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 hadi. Hadi yemi dökmeden kızım. Bak ne oldu şimdi? Bizim oğlan yemi döktü. Ne yaparız hayvan milleti. Siz de girin hadi. Hadi. Siz de girin. <laughs> Şu iki uyanık girdiler. Şimdi beyazı da koyacağız da. Beyaz da tam nereye gitti? Gel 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 gel. Son olarak bu uyanığımızı da koyalım. Maşallah arkadaşlar bayağı büyüdüler ya. Güzel güzel. Hadi bakalım. Kimse görmeden. <laughs> Uyu burada. Son olarak bu gözü görmeyen gazımızı da tutalım arkadaşlar. Hep beraber.
Şöyle gel. Şöyle gel. Gel şöyle gel. Heh. Buraya. Şöyle kümesini koyalım. Bu da burada mutlu huzurlu dursun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hem günün sonuna hem de videonun sonuna geldik. Bizi buraya kadar izlediyseniz hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. 5000'e doğru gidiyoruz yavaş yavaş. Abone olursanız da sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Daha doğal, daha güzel köy videolarında görüşmek, buluşmak üzere. Şu aşağılardan bir yerden abone olun lütfen. Görüşürüz.